Peygamber Efendimiz de bu konuda şöyle buyurmuştur. Hazreti Musa çok hayalı bir insandı. Yıkanırken örtünmeye çok önem verirdi. Üstün hayası sebebiyle de vücudunun açık bir yeri görülmezdi. Çıplaklığı benimsemiş olan İsrailoğulları Hazreti Musa'nın çok hayalı olmasını, yıkanırken örtünmesini dert edindiler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu durumu şöyle anlatmıştır. İsrailoğulları çıplak ve birbirine bakarak yıkanırlardı. Hazreti Musa ise hayası sebebiyle yalnız yıkanırdı. Bunun üzerine İsrailoğulları, vallahi Musa'nın bizimle beraber yıkanmamasının sebebi mutlaka derisinde veya vücudunda bir kusur bulunmasındandır. Ya alaca tenlidir yahut kasığı çıkıktır diye onu üzdüler. Allah Teala onu İsrailoğullarının ileri sürdüğü kusurlardan aklamak istedi. Yine bir gün Musa Aleyhisselam yıkanmaya gidip elbisesini de bir taşın üzerine koydu. Yıkanıp da giymek için elbisesine uzanınca taş elbisesini alıp kaçtı. Musa asasını kapıp aman taş, elbisem, aman taş, elbisem diye taşın ardından koştu. İsrailoğulları onun endamlı vücudunu görünce vallahi Musa'da bir kusur yokmuş dediler. O zaman taş durdu. Musa da elbisesini alıp giyindi. Sonra da elindeki asasıyla taşı dövmeye başladı. Hadisi rivayet eden Ebu Hureyre radıyallahu anh, Hazreti Musa'nın taşa vurmasından dolayı onun üzerinde üç ile yedi bere izi oluştuğunu söylemiştir. Ve ey iman edenler, Musa'yı incitenler gibi olmayın ki Allah onu hakkında söylenenlerden temize çıkarmıştı. Onun Allah katında çok değerli bir yeri vardı ayetinde anlatılan işte budur. Yani Musa Aleyhisselam'ın hayası, edebi ama kavminin ona bu noktada yaptığı ithamlar burada anlatılmış oluyor. Cenab-ı Hak ilahi bir mucize ile gerçekten Musa Aleyhisselam'da hiçbir arızanın, hiçbir beşeri eksikliğin olmadığını bir demde olsa kendisiyle alay eden, istihza eden o kavme gösteriyor. Ama Hazreti Musa Aleyhisselam da bu halden bile o kadar rahatsız oluyor ki sonunda taşı bir peygamber olarak asasıyla vuruyor. Yani beni insanların önüne çıkardın, adeta hayama muhalif bir davranış oldu diye.